Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim? Bu arada ben ne yapıyorum biliyor musunuz siz? Ben şimdi kimi yapacağımı siz bilmiyorsunuz. Ben tabii ki de kendimi yapacağım.
Tamam. Ela'ya bir yazı tahtası aldık. Sürekli yazılar yazıyor.
Mahir'den görmüştüm.
Mahir'den mi görmüştün? Sürekli yazılar yazıyor, resimler yapıyor. Evet, bu kim?
Ben.
Evet.
Yanıma da annemi yazacağım.
Aa.
Seni yazacağım yani.
Yap bakalım.
Şöyle yapalım. Koluma biraz uzatalım.
Tamam. Aferin. Kaşımızı gözümüzü yap.
Evet, taşımızı düzümüzü.
Saçlarımızı yap.
Şöyle, şöyle.
Kız tek göz kaldı.
Ben şöyle de yapalım.
Tamam. Öbür gözü de yap.
Göremiyorum.
Flaş mı geldi?
Evet. Çok kötü oldu.
Şuraya tutayım. Yo hayır, harika oldu şimdi.
Ya ben toplatmak istiyorum. Çok kötü oldu.
Tamam, sil o zaman, nasıl silindiğini de görelim. Göster bize nasıl silindiğini görsün arkadaşlar.
Bakın.
Ah, yok oldu.
Bakın. Şimdi ben şöyle bir şey çizeceğim.
Hı hı.
Ben çizeceğim. Tab oldu.
Aa.
E çizeceğim. Tab oldu.
O zaman harfleri anlat sen biraz bize.
Bakın. Şimdi ben bakın.
Ela yaz bize.
Şimdi ben gözün şimdi arkadaşlar bu harf
Hı. Ne bu?
nedir siz bilmeye çalışın.
E. Evet. Bir tane daha harf yap, ben gene bileyim.
Arkadaşlar mesela bu hangisi? Şöyle biraz uzatalım.
Bilemedim ya. Yardımcı olur musun?
Hı, hı.
Huu, evet, süpersin.
Ama bakın böyle l oluyor ama onun bir şeyi var.
Tamam. E ve L birleşince el oldu.
Ama öyle ama. Hayır bak. Ama bunun bir şekli de var. Bunu şimdi biz yaptık ya. Ama arkasından ne deniyor bakın.
Evet.
4.
Aa! Sürpriz. Sil bakalım. Şimdi ne yapacaksın?
Ne yapsam anlamıyorum.
2. Süpersin. Bu kaç?
1.
1. 2 ile 1 birleşince 21. Aha. 3. Süpersin Ela. Bu yazı tahtasından bence bütün arkadaşların almalı.
Bu 4.
Evet.
Arkadaşlar bir tane daha şey çizeceğim.
Hadi bu son olsun.
Şimdi ne çizeceğim siz karar verin.
Ne çizeceksin? Ev çiz.
Hemen elmamı siyahdan çizmem gerek.
O zaman Ela yaz.
Ama tek bir harf olmalı.
Hayır, hepsini yazabilirsin Ela'nın oraya.
İsterseniz bir sayılardan çizebilirim.
Tamam, 1, 2, 3, 4, 5 yaz.
Bu arkadaşlar 1.
Evet.
Arkadaşlar bu 2.
Neden o kadar dip dibe yazdın ya?
Olsun ya. Şöyle.
3, 4, 5, 6, 7. 7 ters mi oldu? Bana mı öyle geliyor?
Ters oldu da olsun.
Tamam.
Ben daha bilmiyorum ya.
8. Abin küçükken 8'i yapamıyordu. Yatık yapıyordu.
Ben yaptım.
Sen güzel yaptın.
Ne, buraya mı buraya mı?
Öbür tarafa. Dolaba doğru. 9.
Ve 10.
10.
Şöyle biraz.
0. Aferin. Hadi bakalım bir el salla artık.
Bir de bir şey yapabilir miyim?
Son, hadi yap bakalım. Doyamadı.
Şimdi size ne yapacağım?
Hadi son bakalım ne yapacaksın. Bunları yapmıştın Ela. 10.
Hayır bu 10 değil.
Ne bu?
11.
11 öyle olmaz ama iki tane bir yan yana koyman lazım. Hadi bakalım el salla. Videomuz çok uzun oldu. Kapatıyoruz.
Dur bir tane daha bir şey yapayım. Dur şuraya bir tap yapayım, bitirelim.
Tamam.
Dur bir tane daha tap yapalım. Tapin içine boyamayacağım.
Süpersin.